Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile veri analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Artık hipotez yapısında hangi mantık çerçevesinde ilerleyeceğimizin genel şeması kafamızda kuruldu diye düşünüyorum. Şimdi sonuç olarak bizlere bir P değeri gerekiyor. Bu P değeri yapısı ise artık örnek yapısı üzerinden elde ettiğimiz ve hesapladığımız test istatistiği sonucuna göre ortaya çıktığını biliyoruz. Test istatistiği sonucu bizim için tabii ki önemli ama test istatistiğinin mantığını anlamak bundan daha önemli bir konu. O konuya bugün girmeyeceğim çünkü bayağı geniş yelpazeli bir konu ama şimdiye kadar yaptığımız bu sürecin, hipotez testi sürecinin basit böyle iki tane soruyla örneklendirmek istiyorum ki kafamıza en azından biraz daha otursun. Yani tamamen mantık aslında bugün vereceğim iki örnekteki gibi ilerleyecek. Bunun dışında test istatistiklerinin kendilerine ait olan varsayımları var. O varsayımları kabul gördüğümüzde o ona ait olan test istatistiğini kullanarak bir P değeri ortaya çıkartacağız ve hipotez sürecimizi ona göre yorumlayacağız. Peki fazla uzatmayalım isterseniz. Şimdi iki tane soru çözeceğim arkadaşlar. Bu iki tane soruyu normalde bilmiyoruz ama daha önceden gördüğümüz için Z istatistiği üzerinden çözmek istiyorum. İki sorumuz. Yani hani biz şu anda hangi test istatistiğini kullanacağımızı bilmiyoruz. Ama bugün vereceğim iki tane soruda da Z istatistik yapısını kullanacağız arkadaşlar. Hemen başlamadan önce Z istatistiğinin nasıl hesaplandığını sizlere yazalım. X ortalama eksi mü bölü standart sapma bölü karekök içerisinde n. Bu bir Z istatistiği formülüdür. Bunu ayrıca test istatistiği sürecinde daha ayrıntılı inceleyeceğiz. Peki şöyle bir soruyla başlayalım isterseniz. Bir fabrikada üretilmekte olan vidaların boylarının ortalama olarak 100 milimetre olduğu tespit edilmiştir. Bu yapı üzerinden standart sapması ise bu vida standart sapması boylarının 2 milim. Şöyle 2 milimetre diyelim. Ve bunlar normal dağılım gösterdiği varsayılıyor. Normal dağılım gösterdiği için aslında biz Z istatistiğine gidiyoruz. Peki devam edelim. Makinelerde olan bir arıza giderildikten sonra vidalarda tekrardan bir ölçüm yapılıyor ve bunun için arkadaşlar 9 vidalık bir örneklem seçiliyor. Ve bu 9 vidalık örneklem sonucunda ortalamanın, yani örneklem ortalaması yapısının 102 milimetre olarak tespit ediliyor. Şimdi bunu tespit ettikten sonra şöyle bir soru soruyoruz. Makine daha öncesinden 100 milimetre olarak ölçerken ne oldu da 102 milimetre olarak ölçmeye başladı.
Burada makinelerde herhangi bir sıkıntı var mı yok mu? Bunu bir hipotez testi ile test etmeye çalışacağız ve güven yapımızın da %95 güven aralığında olmasını istiyoruz. Onu da şuraya yazalım. Peki hipotez testi sürecimiz nasıl gerçekleşiyor? Öncelikle alfa değerini belirliyoruz. Alfa değeri nasıl belirleniyor? 1 eksi alfa değeri bizim için güven düzeyi ise yani 0.95 değeri ise alfa değerinin 0.05 olduğunu biliyorum. Sonra hipotezlerimizi kuralım isterseniz. H0 ve H1 hipotezlerini buraya yazıyorum. H0 hipotezi mü eşittir 100. Çünkü ölçüm yapısı, elimizdeki ölçüm yapısının 100 mm olduğunu biliyoruz. Ancak makinenin bozulup bozulmaması konusunda eğer bir arıza iddia ediyorsak demek ki bu ölçümden daha farklı bir ölçüm ortaya çıkartması gerekiyor. H1 hipotezi de buna göre 100 milimetreden daha farklı bir sonucun ortaya çıkması gerekiyor. Peki bu aslında yaptığımız bizim birinci adımımız. Burası ikinci adımımız. Üçüncü adım yapısında ise bizim test istatistiğini hesaplamamız gerekiyor. Geldim. Formülde sadece yerine koyuyorum arkadaşlar. X ortalama bizim ölçüm yaptığımız 102. 9 örneklemden ölçüm yaptığımız 102 mm. Eksi mü değeri bizim hipotez üzerinden farklılığını iddia ettiğimiz milimetre yapısı yani 100. Bunu da buraya yazıyorum. Standart sapmanın 2 mm olduğu biliniyor. O zaman buraya 2 değerini yazdım. Bölü kök n yani örneklem sayımızın karekökü. Bu değeri de şöyle yazarsak karekök içerisinde 9 değeri. Bu yapıyı hesapladığımızda 2 buradan geliyor. 2 bölü 3 buradan geliyor arkadaşlar. Yani yaklaşık olarak 3 değerini diyebiliriz. Artık Z değerimizin Z test istatistiği sonucumuzun 3 olduğunu biliyoruz. Bu yapı aslında şudur arkadaşlar. Z hesap dediğimiz yapı. Z hesap eşittir 3. Şimdi herhangi bir paket programının yardımıyla P değeri hesaplanmadığına göre bunun da P değeri tabii ki hesaplanabilir ama biz şu anda elimizde bir hesap test istatistiğinin sonucu var. Bu bir P değeri değildir. P değerinin olasılık olduğunu biliyoruz. O yüzden Z hesap üzerinden bu işlemi gerçekleştirip H0 hipotezinin reddedilip reddedilmeyeceği hakkında yorum yapmak istiyorum. Peki şurayı da bir daha altını çizelim. Aşağıya doğru inelim.
Öncelikle bunu bir dağılım üzerinde nasıl gösterebiliriz? Bir standart normal dağılım yapısının ortalamasının 0 değeri olduğunu biliyorum. Peki benim güven düzeyim nedir? 0.05. Bunun bölü 2 olup olmaması kuyruğun çift ya da tek olmasına bağlı. Kuyruğun çift veya tek olup olmama durumu ise iddia edilen hipotez sonucunda ortaya çıkar. Eğer büyüktür küçüktür tarzı bir yapı yoksa, yani eşitlikten bir fark ortada varsa bu durumda çift kuyruklu bir hipotez sürecinden geçtiğimizi biliyoruz artık. O yüzden geldim buradaki değeri ve buradaki değeri yazdım. Alfa değerimiz 0.05 olduğunu biliyorsam alfa bölü 2, sonuçta iki kuyruğa da bu yapıyı dahil etmem gerekiyor. Buranın 0.025, buranın da 0.025 olduğunu artık biliyorum. O zaman benim bulmam gereken nokta bu alanların sınırlarını çizen şu çizgilerin hangi sayıya tekabül ettiğini bulabilmek. Buraya A değeri diyelim ve burası da eksi A değeri olsun. Benim A değerini bulabilmem için arkadaşlar buranın toplamının 0.5 olduğunu biliyorum. Sonuçta buranın bütün taralanın 0.5 olduğunu biliyorum. Eğer 0.5'ten hemen isterseniz hesaplayalım. 0.5'ten 0.025'i çıkartırsam 0.475. Yani şuradaki alan, bu görmüş olduğunuz alan 0.475. Alanı biliyorsam o alanın sıfırdan olan uzaklığını nasıl bulabilirim? Hemen Z tablosuna gidiyorum. 0.475'i buluyorum. 1.9 buradan, 0.06 da buradan 1.96 olduğunu artık tespit ettim. Geldim. 1.96 eksi 1.96. Benim Z tablo dediğim değerin aslında 1.96 olduğunu biliyorum. Hesap değerimin de 3 olduğunu biliyorum. O zaman 3 büyüktür 1.96 ise, yani Z hesap büyüktür Z tablo ise bu durumda H0 hipotezi red diyorum arkadaşlar. Çünkü 3 değeri aslında şuradaki bir yere düşer ki bu da aslında benim güven yapımının içerisinde alınan bir değerdir. Yani aslında alfa değerimin o uç değer içerisinde bulunan yerdir ki H0'ın reddedildiği alana düşer. Eğer P değeri üzerinden bu işlemi yapsaydım Z hesaba karşılık bir P değeri ve bunun da alfa değerinden küçük olduğunu bulabilirdim. P değeri dediğim yapı ise şuradaki 3 olarak tanımladığım alanın Sıfırdan olan uzaklığından doğan bir alan yapısı. Yani aslında alanın nereye düştüğüyle ilgili. Bu alana düştüğünü P değeri zaten bize sonuç olarak hesaplarsak bulacaktır. Ancak bunu dediğim gibi bir program, bir yazılım içerisinde hesapla daha rahat bir şekilde kendisi hesaplayıp bize veriyor. Ancak biz şu anda herhangi bir program kullanmadığımız için hesapladığımız Z hesap değerini alfa değerinden yola çıkarak bulmuş olduğumuz Z tablo değeriyle karşılaştırıp H0 hipotezini reddedebileceğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. H0 hipotezimiz neydi? Aslında 100 100'e eşit. Ne demek aslında? Daha öncesinden ölçüm neydi? 100 milimetreydi. Yani herhangi bir bozulmanın olmadığını bize söyler. Ancak bunu reddettiğimizde aslında bozulma olasılığı üzerinden yorum yapabiliriz. Bu da şu demektir. %95'lik bir güven yapısıyla çalıştığımız için makinenin ayarı %95 güven ile bozulmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Bu çift kuyruk üzerinden hesapladığımız bir Z istatistiği yapısının hipotez testindeki karşılığı. Bu Z test istatistiği yapısını daha sonra ayrıyeten bir başlık altında yine yapacağız. Yine örnekler çözeceğiz. Çünkü Z sadece kendi başına kullanılan bir yapı değil. Bunların dışında T istatistik, F istatistik, Ki kare istatistiği tarzı farklı istatistiksel testler yapısı da mevcut. Peki lafı daha fazla uzatmayalım. Diğer örneğimize hızlıca geçelim arkadaşlar. Bunda da yine mesela bir üretim bandındaki bir ürünün ağırlığının 368 gramdan fazla olduğu iddia edilmektedir. Şöyle yazalım. 368 gramdan fazla olduğu iddia edilmektedir. 25 tane örneklem alıyoruz bu örneklem yapısı içerisinde ve bu örneklemin ortalamasının aldığımızda 372.5 gram olduğunu bulduk. Aldığımız örneklem yapısının. Bu durumda hesaplanan standart sapmanın ise 15 gram olduğu bilinirse arkadaşlar, bunu yine %95 güvenle bu iddiayı, yani 368 gramdan daha fazla olduğu iddiasını nasıl test ederiz? Peki 1 eksi alfanın %95 olduğunu biliyorsak alfa değerinin de 0.05 olduğunu artık biliyoruz. Hemen hipotezimizi kuralım. H0 ortalama yani mü 368 grama eşit. H1 yani mü değeri bu sefer de 368 gramdan fazla.
Diğerinden farklı olarak bu noktada herhangi büyüktür veya küçüktür yapısı olmadığından dolayı bunun aslında bir tek kuyruk yapısı olduğunu görebiliyoruz. Hemen Z istatistik yapısını hesaplayalım. Gelin şöyle. Ne dedik? X ortalama yani 372.5 gramdan hipotez üzerindeki iddia yapısı 368 geldim. Daha sonra bölü diyorum. Standart sapmam 15. Toplam örnek sayısı 25 olduğu için bunu da bu şekilde yazabilirim. Bunun sonucu da arkadaşlar yaklaşık olarak 1.5 değerine tekabül ediyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Çünkü Z hesap yapısını bulduk. Bize ne gerekiyor bir tane daha? Z tablo. Yani aslında alfa değeri üzerinden bir Z tablo değeri bulmam gerekiyor. Geldim. Normal dağılım yapımı çiziyorum. Ortalaması 0 olan standart normal bir dağılım yapısı. Şuradaki değerim benim için alfa. Neden sağ tarafta? Çünkü 368'den büyük olduğunda bu işlem gerçekleşiyor. Bu aslında bir Z dönüşümü. Yani sonuçta ortalama sıfırsa ortalaması 368'den sıfıra getirebilmem için bir Z skor dönüşümü yapmam lazım ki aslında o varsayım üzerinden gidiyoruz. Buranın toplam alanının 0.05 olduğunu ben biliyorsam bir öncekindeki gibi alfayı ikiye bölmedik. Dikkat edin. Solda 0.025, sağda 0.025 değil. Sadece sağda tüm alfa değerinin kapladığı alan üzerinden bunu yapmam gerekiyor. Bu sağ kuyrukta bulunuyor arkadaşlar. Çünkü neden? Büyük olduğu için ortalamadan iddia edilen 368 gramdan fazla olduğu için. O zaman bu A değerini, yani şu noktadaki A değerini ben nasıl hesaplarım? 0 ile A alanı arasındaki alanı bulmam gerekiyor. Buranın 0.5 olduğunu biliyorum toplam yapının. O zaman şu 0 ile A arasında kalan alanın 0.45 olduğunu biliyorum. O zaman tekrar Z tablosuna giderim. 0.45 arkadaşlar. Bu da şu ikisi arasında yaklaşık 1.64 diyebilirsiniz. Bakın 1.6 buradan, 4 de buradan 1.64. Gelin şunu da yazalım. Artık A değerinin 1.64 olduğunu buldum. Yani benim güven sınırımı oluşturan sayı 1.64. O zaman Z tablo değerimin 1.64 olduğunu ben biliyorsam Z hesap değerimin 1.5 olduğunu biliyorum. Demek ki Z hesap küçüktür Z tablo değerinden. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Şu anda yaptığımız Z tablo ve Z hesap karşılaştırılması. P ve alfa karşılaştırılması değil. Biz herhangi paket program kullanmadığımız için sınavlarda genellikle bu şekilde elinizle çözdüğünüzde Z tablo ve Z hesap karşılaştırılması yapılır. Sınav süresinde değiliz ama yine de bunu bilin arkadaşlar.
Peki bu durumda ne gerekiyor? Z hesap Z tablodan küçük olduğu için, yani aslında 1.5 dediğim değerin şu alan içerisinde olduğu için H0 reddedilemez arkadaşlar. Şöyle gelin, reddedilemez yazalım. Yani iddia edilen 368 gramdan fazla olduğuyla ilgili aslında elimizde yeterli bir kanıt yok. Nasıl bir güven oranında? %95 güven oranında bu iddiayı destekleyecek yeteri kadar kanıt olmadığına artık sonuç olarak yorumlayabiliriz. İşte yapı genellikle bu şekilde çalışır. Sadece burada bizim bilmediğimiz buradaki test istatistiği süreci. Bu dediğim gibi ayrı bir konu başlığı. Farklı farklı test istatistiği süreçlerini kendi içerisindeki varsayımlara göre incelememiz gerekiyor. Ama yapı tamamen bu şekilde. Alfa değeri, ortalama değeri, standart sapma değeri ve sonuç olarak bulacağımız Z tablo, Z hesap veya T istatistiğinden gidiyorsak T tablo, T hesap veya F tablo, F hesap gibi farklı kullanılan mesela F, T, Ki kare gibi farklı test istatistikleri sonucunda yapıları bizim bu şekilde test etmemiz gerekiyor. Biz artık hipotezleri öğrendik. Sadece bilmemiz gereken, öğrenmemiz gereken nokta aslında test istatistiği süreçleri. Yoksa geriye kalanın tamamı aslında ortaya çıkan sayıların birbirleri ile çok basit bir şekilde karşılaştırılması ve bunun sonucunda da H0 hipotezi hakkında bir yorum yapabilmemiz arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Bu iki örnek genel mantık çerçevesinde yeterlidir diye düşünüyorum. Çünkü test istatistiği sürecine girdiğimizde daha farklı ve daha fazla örneklerle yine karşınızda olacağım. Bu sefer Python tarafında bu işlemi daha rahat bir şekilde gerçekleştireceğiz arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.